Oradan kalkıyor bir yere varıyor. Musa Aleyhisselam'ın kabrinin olduğu yer. Musa'yı kabrinde namaz kılarken gördü. Çok ilginç arkadaşlar ya. Müthiş ifadeler bunlar. Kime ama anlayana. Allahu Teala ne buyuruyor? Ve kellemallahu Musa teklima. Allah Celle ve Ala Musa ile arada vasıta olmaksızın konuştu. Arada vasıta yok. Konuştu Allah. Vasıtasız, Cebrail'siz konuştu mu? Konuştu. Amenna. Ayet söylüyor. Peki Musa Aleyhisselam kabrinde niye hala namaz kılıyor? Hikmetini anladınız mı acaba? Namaz kılmak nedir? Allah ile konuşmaktır arkadaşlar. Namaz kılmak neymiş? Allah ile konuşmak. Es-salatu miracul mümin. Namaz müminin miracı değil mi? Sen Allah'a hitap ederken nasıl hitap ediyorsun Fatiha'yı okurken? Besmele çekiyorsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Muhatap zamiriyle karşında sanki biri varmış gibi ancak sana diyorsun, bak sana, karşındakine konuşuyorsun. Karşında olan kişiye sen dersin, siz dersin, sana dersin. Başkasına o dersin, onlar dersin. Ama karşında olana sen dersin. Huzurdasın çünkü sen. Allah'ın huzurundasın ve ne diyorsun? Ancak sana ibadet eder kul olurum, oluruz. Ve iyyâke nesta'in ve ancak senden yardım dileriz diyorsun. Namaz neymiş? Bilene Cenab-ı Allah ile konuşmak. Bunu bilip de kılabilen şuurlu müminlerden eylesin Rabbimiz. Musa'yı kabrinde namaz kılarken gördü. Sonra Mescid-ül Haram'a varıyor ve orada o Mescid-i Aksa'ya varıyor ve orada nebilere imamlık yaparak he, İmamul Enbiya oluşunu gösteriyor. Nebilerin dahi imamı Hazreti Muhammed Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem.